Hadi. Anam.
Yaklaştığımız zaman fırtına çıkıyor denizde.
Düşünsene bizim buzları eritiyor. Hadi geçmiş olsun.
Yok yok, öyle değil. Tek kişi bile gider bence böyle ya. Baksana.
Ya oraya kadar gittikten sonra orada adaların arasında da böyle geziniriz. O sıkıntı değil. O kadar gitmesi mesele. Evet, şu anda sisli görüyorum ben. Sizde de öyle mi?
Evet, fırtına var arada.
Ben bileyim böyle bok olacağını.
Ay küfür gibiydi ya. Kalbim acıyor şu an.
Ben bileyim böyle bok olacağını.